Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir çörek tarifimle geldim. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık şahane bir tarif. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı kadar toz şekeri derince bir kabın içerisine ilave ettikten sonra şeker ve maya eriyinceye kadar tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağını ekledim. Son olarak içerisine unun büyük bir kısmını ekliyorum. Tarifte bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Onu da içerisine ekledikten sonra hamurumu spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada unumu azar azar ilave etmeye özen gösteriyorum. Toplamda dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart iki yüz milim su bardağıdır. Tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hazırlayacağınız çörek hamurunun kıvamı oldukça yumuşak bir kıvamda ve ele yapışan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Hamurunuz ne kadar yumuşak bir kıvamda olursa yapmış olduğunuz çörekleriniz de bir o kadar yumuşacık ve puf puf olacaktır. Hamuru toparlama aşamasında yaklaşık iki üç dakika kadar yoğurmaya devam ettim. Hamurun aldığı kıvamı sizler de yakından görüyorsunuz. Oldukça yumuşak bir kıvamda. Hemen üzerini kapatarak hamurun mayalanması için yaklaşık kırk beş dakika gibi bir süre bekletiyorum. Mayalanmış olan hamuru hemen hızlıca toparlayıp havasını aldıktan sonra unlamış olduğum masada hemen yuvarlak bir form vererek merdane ile hamurumu tepsimin boyutuna göre açmaya başlıyorum.
Hamuru yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Ellerimle hafif baskı uygulayarak hamuru genişletebildiğim kadar genişletiyorum. Tepsi mayası yapacağımız için hamurumuz çok iyi bir şekilde kabaracaktır. Hamurun üzerini örttükten sonra tepsi mayasında yaklaşık yirmi dakika gibi bir süre bekletiyorum. Dilerseniz fırınınızı önceden elli dereceye ayarlayarak da beş dakika gibi bir süre ısıtıp kapattıktan sonra tepsi mayasını fırında da gerçekleştirebilirsiniz. Hemen üzeri için bir tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar süt ve bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Fırça yardımıyla çörek hamurunun her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını özenle sürüyorum. Tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleriyle ve miktarlarıyla birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Hamurun üzerine şekil vermek için ben çırpma teliyle görmüş olduğunuz gibi üzerine hafif baskı uygulayarak üzerinden geçişler sağlıyorum. Dilerseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz veya evinizde farklı şekiller varsa da onunla da hazırlayarak çöreğinize şekiller verebilirsiniz. Üzerine rendelemiş olduğum yaklaşık elli gram kadar kaşar peynirini üzerine serpiştiriyorum. Dilerseniz aynı aşamada haşhaş, çörek otu veya kavrulmuş susamla da süsleyebilirsiniz. Ama kaşar peyniriyle yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten oldukça lezzetli oluyor.
Çörek artık fırına gitmesi için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar çöreğimi fırına gönderiyorum. Çöreğimi fırından aldım. Çok kısa bir sürede pişti. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen çöreğimi uygun bir mutfak tahtasının üzerine alarak servis için hazırlıyorum. Dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz beş çaylarınızda, çocuklarınızın beslenmesi için veya yemeklerinizin yanına hazırlayabileceğiniz oldukça pratik ve çok lezzetli bir çörek tarifi hazırladım bugün. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.